Kimyada Klasikler serisi 28. soru arkadaşlar. Eğer bakmadıysanız mutlaka ama mutlaka diğer 27 soruya bakın. TYT tekrarı gibi oluyor arkadaşlar bu bizim için. Hidrojen florür molekülleri ve bu molekülü oluşturan atomlar ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sormuşlar. Bakalım şimdi. Hidrojen florür polar bir moleküldür. Doğru. Burada elektronegatifliği yüksek olan florun olduğu taraf kısmen negatif olan, elektronca zengin olan taraf. Elektronca fakir olan hidrojenin olduğu tarafta kısmen pozitif olan taraf. Yani bu molekül artı ve eksi yüklü kutupların olduğu polar bir moleküldür. Hidrojen ve flor atomları arasında elektron ortaklaşması ile bileşik oluşmuştur. Doğru. Bir çift ortaklanmış elektron var. Kovalent bağ oluşuyor. Hidrojen florür molekülünde flor atomu kısmi pozitif yüklüdür. Yanlış arkadaşlar. Elektronegatifliği yüksek olan florun olduğu taraf kısmi negatif yüklüdür. Moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Şurada nokta nokta gösterilen etkileşimler hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı nasıl oluşuyordu? Hemen hatırlayalım. Flor, oksijen ve azot gibi elektronegatifliği yüksek olan elementlerin hidrojenle bağ yaptığı moleküllerde bu hidrojenin, yani fon elementlerinden birine bağlı olan hidrojenin diğer bir moleküldeki flor, oksijen veya azotun ortaklanmamış elektron çiftiyle yaptığı etkileşime biz hidrojen bağı diyorduk. Yani moleküller arası bir etkileşimdi. İşte buradaki şu etkileşimler hidrojen bağına örnek olarak gösterilebiliyor. Hidrojen ve flor atomları arasında kurulan etkileşim kimyasal bağ olarak tanımlanır. Evet arkadaşlar, bu güçlü bir etkileşim. Kovalent bağ. Hatta farklı ametal atomları arasında olduğu için polar kovalent bağ. Hangi etkileşimden bahsediyoruz? Bakın şurada hidrojen ve florlar arasında bulunan bu atomlar arasındaki etkileşimden bahsediyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir.